Kahraman TV başkent Ankara'da bugün Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde mesaimiz vardı. Türkiye Büyük Millet Meclisi İçişleri Komisyon Başkanı, aynı zamanda Kahramanmaraş Milletvekili, AK Parti Kahramanmaraş Milletvekili Celalettin Bey'e de bir ziyaret gerçekleştirelim dedik.
Öncelikli olarak hoş geldiniz diyorum Ankara'ya. Siyasetçinin ve devlet adamının görev ve yetkilerini halkının sorunları belirler.
Evet.
Yani halk ne talep ediyorsa, halkın ne sorunu varsa siyasetçinin ve devlet adamının da sorunu, işi, gücü odur. Dolayısıyla biz hangi ilçemiz olursa olsun, biraz önce gördüğünüz değişik ilçelerden arıyorlar. Kim olursa olsun hemşehrilerimizin dertleriyle, bireysel dertleriyle de, çoluk çocuğunun dertleriyle de ilgileniyoruz, ilgilenmek zorundayız. Ama esas ikinci işimiz şehrimizin geleceğini planlama adına sanayicimizin, iş dünyamızın, esnaflarımızın dertleriyle ilgilenip onların önünü açmaya çalışıyoruz. Bu anlamda da çok şükür mesela dün çok önemli bir toplantıya katıldık. Sanayi Bakanımız, bizim 3 tane organize sanayi bölgemiz var ama maalesef hukuki sorunlar var. Yıllardır da çözülememişti. Dün Sayın Bakan'dan onun sözünü aldık. Oralarla ilgili özel yasa çıkaracağız inşallah.
Evet.
Mesela bu önemli. Sanayici Maraş'ın gelişimi adına çok önemli. Onun dışında diğer projelerin takibini yapıyoruz. Gene mesela bir Çağlayancerit Dulkadiroğlu yolumuz Maraş'ın gündemindedir. Çok şükür bugün veya yarın açıklanacak, ihale günü alınacak.
Sayın Vekilim, Arsan Kavşağı'nı dönüp dönüp soruyorlar. Ben de buraya gelmişken elçiye de zeval olmaz. Bu Arsan vatandaşlarımız büyükşehirin sorumluluğunda olduğunu düşünüyor ama karayollarına bağlı o.
Karayolları yaptı. Çok açık yani söylemek gerekirse birinci köprüde de bu köprüde de aynı müteahhitte sorun yaşıyoruz. Yani ben halkımdan bir şeyi saklamam. Geçen yıl çok büyük mücadele ettik biliyorsun. Alacaklarının ödenmesi için biz müteahhit alacağı için çok <laughs> takip etmiyoruz ama sırf şehrimizin hatırına iş çabuklaşsın diye genel müdüre kaç kere gittik. Bu yıl da gidiyoruz. Maalesef aynı müteahhit aynı sorunları bize yaşatıyor. Dün bölge müdürümüzle bir kere daha görüştüm. Dedi ki biraz önce buradaydı dedi. Gene sıkıştırdım dedi. Yani ciddi şekilde takip ediyoruz. Ama müteahhitten kaynaklanan sorunlar maalesef devam ediyor. İnşallah bitiririz ümidindeyim kısa sürede. Üçüncü kavşak da o müteahhitin ötesinde. Gene burada söylüyorum. Vekillerimizle genel müdüre üçüncü kavşağı buna vermeyin, ihale iptal edin dedik. Yani biz halkımıza karşı mahcup olmak istemiyoruz. Ciddi bir mücadele içerisindeyiz.